Yardan ayrı kalan, ömrü harman olan, yaşayan ölüdür, gönlü hasta olan var. Yardan ayrı kalan, ömrü harman olan, yaşayan ölüdür, gönlü hasta olan var. Yazan kalem siyah benim kaderimi, kimseler anlamaz perişan halimi var. Yazan kalem siyah benim kaderimi, kimseler anlamaz perişan halimi var. Yazan kalem siyah benim kaderimi, kimseler anlamaz perişan halimi var. Ağardı saçlarım gençlik çağlarımda, kurudu bağlarım ömrüm baharında. Ağardı saçlarım gençlik çağlarımda, kurudu bağlarım ömrüm baharında. Yazan kalem siyah benim kaderimi, kimseler anlamaz perişan halimi var.
Yazan kalem siyah benim kaderimi kimseler anlamaz. Perişan halimi vay. Yazan kalem siyah benim kaderimi kimseler anlamaz. Perişan halimi vay.
Bravo.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Gerçekten Amir Yıldırım
Hoş geldiniz. Ağzınıza sağlık bu neydi yahu?
Eyvallah.
duygusal
Yani tabii ki özümüz böyle türkü, şarkı, müzik denilince de duygu olması lazım.
olması.
Eğer bu duyguyu da karşıya sizlere yansıtabildiysek, ekrandaki misafirlerimize yansıtabildiysek ne mutlu bize.
Bize çok geçti. Vallahi ağzınıza sağlık.
Söz müzik
Bu söz müzik Şenol TEZCAN abimizin. Benim kendi eserlerim de, bestelerim var.
sizin kendi eserlerinizde var.
Ama bu eseri ben çok severek, isteyerek böyle hani bir elbiseyi giyersin, üstüne oturur.
O öyle bir duygu var değil mi?
Bu da aynen, aynen.
Yani böyle bir şey duyduğunuz zaman sizde de oluyor mu? İşte bu tam bana, benim okumam gereken bir eser diyor musunuz?
Tabii. Tabii ki. Mesela öyle bazı eser var. Şimdi ben mesela rock da okuyorum, arabesk de okuyorum. Ama bu tarz eser tabii mesela
Öyle mi?
Ama daha çok hangi tarzı kendinize benimsiyorsunuz?
benim özüm, ben hani piyano bağlama eğitimi aldım. Özüm türkü. Hani işte Pir Sultanlar, Karacaoğlanlar, Mahsuni Şerifler.